Değil. O kadar bu güveniyor mu değil.
No.
Ben şu an ısınma aşamasındayım.
No. Biz de olmasak ne yapacak bu babalar ya?
Ha.
He?
Biz de olmasak diyeyim ne yapacak bu babalar?
Aynen ya. Biz de olmasak ne yapacaksınız lan?
Ulan ben ısınma aşamasındayım ben.
İzmir soğuk mu lan?
Benim ellerim hep, benim ellerim şey, yapmış.
Yok lan, kısa kolla dolanıyor.
Vallahi bizim götümüz donuyor lan orada.
Ben külotla geziyorum evde, sen de lafa bak.
<laughs>
Recep İvedik diyor ya, götüm yanıyor.
<laughs>
<laughs>
Pilotla mı geziyor? <laughs> Hakan ağzını kırarım bak ha.
Yere git. Yere git.
<laughs>
Yere git. Yere git. Gördüm adamı.
Aldım.
Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Şunun tepesinde. Nerede? Aldın mı Nuh?
Aldım buradan. Ha tepede. Yani tepeye çıkıyordu, aldım.
Aa, yükseltmeye adam geldi. Yükseltmeye adam geldi. Yardıma gelin.
Koş koş koş.
Yardıma gelin diye. Sen orada mıydın lan? Biz burada boğuşuyoruz.
Aa, yeni atladı. Yeni atladılar.
Helikopter geldi oraya.
Abi roket hazırlayın.
Roket yok.
Ateş et, ateş et, ateş et. Kaldırma onları, kaldırma. Atladı buraya, atladı.
Aldım.
Ağzını kırarım, ağzını ağzını. Ağzını kaç tane vurdum, keskin nişancıdan alamadım ya.
Dadaşı aldı bana.
Birini aldım. Biri de beni aldı. Birini aldım. Biri aldı.
Bırakın dadaşı, dadaşı bırak.
Burada adam gene. Yukarıda.
Dadaşı bırak, dadaşı bırak.
Biri beni alsın.
Öldü. Öldü abi, öldü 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 öldü.
Ya bulaşırsanız öyle olur işte.
Temiz temiz temiz. Biz böyle oynarız kardeş. Zoruma gitmesin. Haneye bak, bu nasıl oynamadı? Yavşak.
Öyle mi diyor?
<laughs>
Diyorlar.
He, bu nasıl oynamadı? <laughs>
Türk müydü lan o? <laughs>
Türkmüş Türk. <laughs>
Adama vururuz biz öyle. AK çıkan var mı çantalarda ya?
Aldım.
Vurdum baba.
Aldım baba.
Birini sen aldın, birini ben. İki kişi gidiler. Aha, biri çatışıyor yukarıda.
Adam var da. Aa yukarıda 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 yukarıda. Ben suyun içinden gidiyorum oraya doğru.
Çıktık sudan. Allah götüm mötüm ıslandı ya. Bu neydi lan? Aha.
Daha bu adam nereden geldi la? Bu adamı alın ya.
Nuh aldı.
Aldım da. Aldım da Serdar aldı şerefsiz.
O roketleri alacağım.
Bak oradan almayı unutma oradan ha.
Helikopter var burada.
Serdar roketi hazırla. <clears throat>
Babalar bekleyin.
Bakıyorum da kimseyi göremedim.
Drop'u aldılar zaten de oraya mı çıktılar?
Ben aldım ben.
Ha sen mi aldın?
Sen mi aldın?
Lan arkadaş.
Dadaş.
Balistikleri
No.
Adrenalin ver.
aldıysan bana bir at. Ha atmadım, almadım. Balistikleri ver bana.
Adrenalin kimde var? Fazla kimde var adrenalin?
Bende 2 tane var. Vereyim.
No, şunu al. AK-47'yi al şuradaki.
Bende var. Ha sendekini mi? Ver alayım dayı. O yapılmışı alayım ben.
Dadaş.
Yanlış aldım Hakan.
Dadaş bana da bir AK-47 alsana.
Ah. Hakan yanlış aldım. Vereceğim.
Dada şeyi bırak bana. Balistikleri bırak.
Şu adrenalin alın adrenalin. Ha. Tamam orada adrenalin alsın birisi.
Adrenalin lazım mı Serdar abi?
Lazım.
Al. Gel.
Orada attım oraya.
Al.
Abi buradan gidelim tepeye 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 tepeye. Tepeye dalaşın olduğu taraftan gel.
No, sana verdiğim bak veli nimet ha.
Nişangahını sevmedim bunun ya Serdar.
O daha güzel. Daha büyük alan gösteriyor.
Buna kırmızı nişangah var. He.
Adrenalin ver lan Dadaş.
Hakan'dan almadın mı lan?
Bir de ne aldım?
Tamam yeter.
Neyi lan?
Bizde daha yok.
Yeter bizde de iki tane var.
Bizde de yok daha.
Bende de iki tane var.
Kim istiyor?
Adam geldi. Gitti.
Bende hiç yok. Ne var ya?
Ne istiyorsunuz lan? Ne istiyorsunuz?
Adrenalin istiyor. Adrenalin varsa istiyor Serdar.
Ha burada bir jilet sırt diye bir silah var.
Biri keskin nişancı deniyor.
Ne o? Allah Allah. Ha şey o.
İşe yaramaz.
Ha, Rozbok. Rozbok mu neydi? Öyle bir şeydi de.
O ödümü kopardın arkadaş, bu ne lan? Git şuradan lan. Ben de diyorum o ne ya?
Arkadaş ne araba var ne helikopter var. Ne, ben roketi nereye kullanacağım ya?
Bas olsun olsun dayı. Allah Allah.
Hadi gidelim alana doğru haydi.
Alandayız.
Şu tarafa gidelim gel.
Alandayız, alandayız. Ha, yerimiz iyiydi aslında ya.
Da haydi baba ya. Adamları basalım biraz ya. 3 kill var.
Ha, ağaca tosladım lan.
Bak ses var pipeline'da.
Önümüzde adamlar var. Aha bu dura burada.
Alanın tam ortasındayız.
Drop düşecek.
Drop geldiğimiz yere düştü drop.
Havayı attı.
Aha adam. Şurada.
Nerede?
Öldürdüm. Canımı da aldı ama.
Araç var, araç var, araç kim, araç kim, bizden mi?
Yok.
Üf. Bu nasıl ateş etme lan? Bu nasıl ateş etme lan? Mahvettim adamları ya. Kaydı gitti la, kaydı gitti la. Ulan nasıl aldım lan Serdar, gene destan yazdım ya. Üf. <laughs> Adamın hiçbir şeyi yokmuş ya. Bir 3 seviyeliği varmış, onu da parçalamış.
Baba şu pipeline'den gelecekler ha.
Geldim geldim geldim, basmayın.
Bana diyorsunuz uzaklaşmayın diye ama Dadaş'ı görüyorsunuz değil mi?
Ya dadaşı görmez olur muyum?
Dadaş, dadaş, dadaş. Nerede adam, nerede adam? Gitti.
Bir tane daha adam var.
Evet. Onu da alalım, onu da alalım.
Hani la?
İçeride.
Lan aa burada burada burada. Evde, evin içinde.
Hakan ben öldürdüm Hakan. Hakan ağzına tüküreyim Hakan.
Sana bir şey etmez ki la.
Etmez mi? Ödümü kopardın lan.
Yok yok.
Öleceğim dedim lan.
Ya.
Dadaş bitti mi la? Lan arkadaş.
Abi böyle oyun oynanılmaz.
Bitti bitti rahat.
Vallahi diyorum ben böyle oyunu sevmiyorum ya.
Ne oldu la?
Adam geliyor.
Ya abi adam pusarak oyun mu oynanır ya?
Pusmuş içeri.
Ya oyun ne yapalım?
O şerefsiz.
Şuraya hava indirme attılar.
Enemy spotted.
Şu drop'u kim alıyor?
Adam var burada.
Şunda şey var. Yelek var.
Burada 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 adam görünmez.
Evde la.
O da gitti.
Şuradan sıkıyorlar.
Nerede?
Enemy spotted.
Siz. Aşağıda. Aşağıda adam aşağıda, gelin gelin gelin.
Arabada bak.
Oo, vurdum ona.
Buldun mu?
Aha.
Hem de roketle.
Ben bayılttım, o da beni bayılttı. Başkası vuruyor beni ha.
Kalın.
Tamam. Sizde. Aa şeyde 34'te 34'te kayanın üstünde no. 34'te kayanın üstünde iki kişi.
Yukarıda mı?
34 tarafında. He he. Kayanın üstünde iki kişi. Ha orada ha. No. Ha orada kayanın üstünde ha. Gördün. Keskin nişancını al. Şey öbürünü otomatiği.
Gel gel.
Lan. Ulan. Lan havada kalırsın öyle ipne seni. Alana gidin. Alana gidin. 2'ye 2 aldınız.
Baba alan.
Vurur. Bak kötü vurur. Oo sis attılar. Tepede.
Aha orada kaya.
Adamı gördüm, adamı gördüm.
Alan vuracak.
Lan alan vuruyor.
Arabayı al. Arabayı alın. Aha sağında. Nuh. İçeri girdi. Alana ölecek o.
İçeri gir. Cam bas. Arabanın arkasına geç. Serdar abi sakin ol. Tamam, adamın yeri belli. Ortadan çık Serdar abi.
Gitme siz attı gitme. Gitme siz attı bekleyin.
Arabanın arkasına, arabanın arkasına geç Serdar abi.
Dur hacı.
Beraber hareket edin. Beraber dalın ki öldürün.
Aynen. Gaz bombası atın lan oraya varsa.
Serdar.
Gaz gaz.
Serdar dal dediğimde dal. Nerede?
Gördün kafasını. Gördün kafasını bak. Üstte, ortada, ortada. Hah. Vur. <laughs> Adamsın, kafaya bak. <laughs>
<laughs> Mal gibi hareket de etmiyor lan.
Hiç sorma ya.